Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir soru sizler için çözmeyi, anlatmaya çalışalım. B'nin M'den farklı olduğu, A'nın da N'den farklı olduğu verilerek A'dan B'ye bir bölü bir artı x kare dx eşittir N'den M'ye bir bölü bir artı x kare dx denilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Normalde böyle bir eşitlik verildiğinde ikisi de dx, ikisi de bir bölü bir artı x kare. Burada sınırların da aynı olacağını düşünürüz ama sınırların farklı olduğu söylenmiş. B'nin M'den farklı olduğu, A'nın da N'den farklı olduğu söylenmiş. Nasıl bir yorum getirebiliriz? Mesela benim aklıma şu geliyor. Fonksiyonumuza baktığımız zaman bir bölü bir artı x karenin çift bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Çift fonksiyonlar y eşittir x, pardon, y eksenine göre simetrik fonksiyonlardır. Mesela şöyle işte y eksenine göre simetrik bir fonksiyon çizersek arkadaşlar. Örneğin biz burada A'mızı şurası gibi, B'mizi burası gibi düşünelim. Bunların y eksenine göre simetriklerini alalım. Yani şurası eksi A gelsin, burası eksi B gelsin. Ee, biz e, A'dan B'ye bu eğer fx fonksiyonuysa fx'in integralini hesapladığımızda bulacağımız değerle eksi B'den eksi A'ya fx'in integralini hesapladığımızda bulacağımız değer birbirine ne gelecektir? Eşit gelmiş olacaktır arkadaşlar. Buradaki mantığı da öyle düşünebiliriz. Yani şuradaki n'miz mesela ne olabilir? Eksi b olabilir. M'miz de eksi a olabilir. Bu durumda bu eşitliğin geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. E, bu durumda biz aslında şöyle demiş olduk. M eşittir eksi a olsun. E, eksi b eşittir n olsun dedik. Taraf tarafa çarparsak da bu eşitlikler değişmeyecektir. Eksi mb eşittir eksi na gelir. Eksiler birbirine artı yapınca m çarpı b'nin a çarpı n'ye eşit gelebileceğini göstermiş oluruz arkadaşlar. Bu ilk hareketimiz olabilir. Ee, peki diğerlerini nasıl göstereceğiz? B çarpı N bir, M çarpı A eşittir bir demiş. Bunu tam burada göremiyoruz. Geçen bunun benzeri mantıkta bir soru çözmüştük. Mesela biz şurada N'yi çekersek N eşittir bir bölü B ya da B'yi çekersek B eşittir bir bölü N'yi göstermeye çalışacağız aslında. Bu oluyor mu diye bakacağız. Bu bize buradaki şu değişken değiştirmeyi hatırlatabilir. Hani e, biri diğerinin bir bölüsü çarpmaya göre tersi olarak verildiği için x eşittir bir bölü u ya da işte u eşittir bir bölü x değişken değiştirmesiyle diğer tarafa geçmeye çalışabiliriz. Ya da bunda bunu uygulayıp ne geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Mesela şu sağ tarafta şunu uygulamaya çalışalım. U eşittir bir bölü x. Burada zaten e, e, ya da şu x eşittir bir bölü u üzerinden de gidebiliriz. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak ne gelecektir? Dx eşittir E, eksi bir bölü u'nun karesi çarpı du gelmiş olur. Şurada bir yapalım düzenlememizi. Şimdi integralimizi yazdık. E, biz dedik ki x eşittir bir bölü u ya da işte u eşittir bir bölü x üzerinden gidiyoruz. Şurada ben x yerine m yazarsam arkadaşlar burası neye dönüşmüş olur? bir bölü m'ye dönüşmüş olur. Yani benim buraya ne yazmam gerekir? bir bölü m. Benzer mantıkla şurada yine x yerine n yazarsam burası bir bölü n gelecektir arkadaşlar. Sonra bir bölü bir artı x kare dedik. X dediğimiz bir bölü u'ydu. Bunun karesinden bir bölü u kare gelmiş olur. Yani şurası neye dönüşecektir arkadaşlar? Onu şu kenarda hesaplayalım. Ya da şu aşağıda yazayım ben yine. bir artı bir bölü u kare gelmiş olur.
Dx'in yerine de ne yazacağız arkadaşlar? Eksi bir bölü u kare du. O eksiyi başa koyarsak arkadaşlar şurası bir bölü u kare çarpı du gelmiş olur. Eşittir diyelim. Burayı bir düzenleyelim. Bakın şunu biz değiştiriyoruz. Bakalım ne gelecek ona bakıyoruz. Şurada bir kere eksi gelmiş. Şunların yer değiştirerek buradaki eksiyi gönderelim. Yani bir bölü m buraya gelsin. bir bölü n de buraya gelmiş olsun. Şurayı düzenlersek ne gelir? bir bölü E, şuradan u kare artı bir bölü u kare gelmiş olur. Bu da ters döner yukarıya. Öyle değil mi arkadaşlar? Şu şekilde bakarsak. Yani u kare bölü bir artı u kare gelir. Çarpı şurada da bir bölü u karemiz var. bir bölü u kare çarpı du gelmiş olur. Bakın buradaki u karelerimiz giderse son durumda elimizde ne kalır? bir bölü m'den bir bölü n'ye bir bölü bir artı u kare du. Artık sınırlarımızı değiştirdiğimiz için x'li olarak yazabiliriz. bir artı x kare dx yazabiliriz. Demek ki bu neye eşitmiş arkadaşlar? Aslında a'dan b'ye, öyle değil mi? bir bölü bir artı x kare dx'e eşitmiş. En baştaki mantığımızı şimdi yürütürsek burası dx, burası dx, burası bir bölü bir artı x kare, burası bir bölü bir artı x kare. O zaman sınırlar da birbirine eşit olabilir dersek biz bir bölü n'nin b olduğunu görürüz. bir bölü n b ise bir eşittir b çarpı n gelir. Bize de zaten bunu söylemiş. Aynı mantıkla bir bölü m eşittir a dersek arkadaşlar buradan da bir eşittir m çarpı a gelir. Bunu da yakalamış oluruz. İkinci ifademizin de doğru gelebileceğini göstermiş oluruz. Ee, normalde sınavın biraz üstünde bir soru olduğunu düşünüyorum ama bakış açısı katması açısından, çift fonksiyonu düşünmek açısından bence önemli bir soru. Aklımızda bulunsun arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.